Arkadaşlar bugün sırayla şut çekeceğiz. O zaman başlayalım.
Senin kanalın hep açıklığı yapıyor ya.
Ne sen de böyle? Eee, başlayacağız.
Kaleci geç la kaleci.
Arkadaşlar ilk İbrahim çekiyor. Bu yalnız bizim yukarıdaki İbrahim değil. Önceki İbrahim değil çektiğim. Bu farklı bir İbrahim.
Benim soyum değişik.
Muhammed İbrahim.
Nereden çekeceğiz? Penaltı mı?
Herkes istediği yerden.
İstediği yerden.
Penaltı değil.
İlk önce bir kolaydan başlayalım.
Atamayacak. Dur. Ama ben daha kaleye gittim.
Atamayacağım.
Daha topu gideceğiz. İşte şimdi. Şimdi sağ.
Meydan okursan ben senden geriye atarım.
Şimdi sağ köşe. Ters.
Ananı sikeyim. Nasıl olmadı? Ay, acıtıyor bu. Seninki gibi değil.
İşte bu.
Daha bir bir ağlama.
Ayak.
Şimdi iki bir yapıyorum penaltı noktasından. Üç bir yapacağım zaman biraz daha göreceğiz.
Penaltı. Hadi la zaman gidiyor la. Aga.
Geçti mi ya?
Beş.
Oğlum YouTube bizim kanalımızı kapatmaz değil mi? Çok küfür ediyoruz.
Et.
Oradan mı atacaksın?
Etmezsen. Sol ayak.
Oğlum öyle bir şey yok.
Ay.
Topu hareket ettirip yapmayacağım. Snyder saçını başını sikerim.
Tamam.
Öyle topu hareket ettirip yapamayacağız. Zıbanıyor ya. Top öyle dönüp de yapacağım.
Ay.
Ha ha ver bana.
Vallahi olmadı. Allah çarpsın dengemi sağlayamadım.
Ver, ver, al. Üç bir. Mal. Hareketi de yapamıyor.
Çok sinirlendim şu an. İbrahim meydan okuyor gitti oraya.
Oğlum bu kamera beni görüyor mu?
Meydan okuyor kendisi.
Gol. Gol.
Dzeko diyor bakın Fenerbahçeli. Biz.
Ben Fenerbahçeli değilim.
Ama Dzeko dedin.
Yok oğlum.
At.
Atmıyorum lan.
At.
Atmıyorum lan.
Zıbanırım.
Hadi.
Zıbanırım at.
Oğlum şu çekiç meselesi çok saçma ya. Ben sevmiyorum. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım lan?
Ne yapıyorsun?
Ne yapak ne yapak?
Penaltı noktasında çek şey ileri ya.
Çalma girme var mı?
La bu ne?
Siktir git lan. Oh. Ananı ya. Ta karşı mahalleye gitti.
Aşağı.
Ora karşı mahalle.
Karşı mı?
Akıl çıkıyor. Bana ne lan? İstiyorsan geber. Muaz bok gibi şey futbol oynuyor.
Böyle aşağı atmak şeyler de oluyor.
dört beş kere işte penaltı noktasından yedi.
Ne diyorsun la? Bugün dört şeyli maç yaptık. Adamlar.
Ve kavga çıktı, hepsini domaltı yani. Muaz. Oğlum maç yapak lan.
Tamam ama kamerayı nerede?
Aa bak buraya değerse. Nereye?
Şuraya koyak. Şuraya çaprazı doğru.
Çapraz çapraz yürü.
Bura kale değil ya.
Oraya da gelirse biz bazen çapraz atıyoruz. Çapul. Oğlum güneş var.
Hayır.
Sen gözükün, ben gözükmem.
Sabitleyeceğim.
Sadece sen gözükün. Ben de gözükün.
Hiçbir şey gözükmez oğlum. Ee, biz bir durdurak.